Merhaba arkadaşlar, bugünün konusu Türkiye 2. Dünya Savaşı'na Almanya'nın yanında girse ne olurdu? Arkadaşlar, Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'ndaki performansını kıyaslayabilmemiz için sanayileşmeden savaşa giren bir ülke olan Finlandiya'ya bakmak lazım. Neden Finlandiya'ya bakıyoruz? Çünkü Finlandiya'nın coğrafi yapısı ile Türkiye'nin coğrafi yapısı savaş durumları göz önüne alındığında benzerlik sergileyebiliyor. Ne alakası var kardeşim? Finlandiya ormanlık ve göllerden oluşan bir bölge, Türkiye dağlardan oluşan bir bölge diyebilirsiniz. Askeri açıdan bakıldığında ikisinin benzerlik göstermesi oldukça muhtemel. İkisi de pusulara oldukça elverişli, ikmalin zor olduğu, kaybolması kolay olan bölgeler. Finlandiya bir sanayisi olmamasına, hatta el bombalarından miğferlere kadar Almanya'dan takviye almasına rağmen Sovyetlere 1941'den 44'e 45'e kadar direnebilmiş bir ülke. Finlandiya'nın bu başarısının arkasında iki etmen var. Birincisi coğrafya, ikincisi başarılı piyade taktikleri ve iyi komuta. Bu ikisinin de zaten Türkiye'de olacağına emin olabiliriz. Mehmetçiğin ve kurmay kadememizin oldukça iyi bir savaş performansı olduğunu hemen hemen her savaşta Türkiye ve Türkler gördü. Türkiye savaşa 1941 yılında Almanya ile birlikte girseydi ben Almanya'nın Kafkasya üzerinden Bakü'ye ulaşabileceğini düşünmüyorum. Almanya'nın Türkiye ve Kafkasya üzerinden Sovyetler Birliği'ne ulaşamayacağının en temel sebebi yine Sovyetler Birliği'nin Türkiye'nin kuzeydoğusu üzerinden Türkiye'ye girememesiyle aynı sebep. Dağlar. Dağların olduğu yerde kamyonların ve tankların ilerlemesi zor. Hatta ikmalin bile yapılması çok çok daha zor. Eşeklere ve katırlara mahkumsunuz. Savaştan önce bölgeye ve araziye hükmeden, dolayısıyla bölgede ve arazide karakolları işleyen bir demir ağı veya da bir ulaşım yolu olan devlet tabii ki de daha avantajlı olacaktır. Yani arazinin zorluğu savunan tarafa direkt kafadan artı 10 puan yazıyor diyebiliriz. Yani Türkiye Almanya'nın yanında savaşa girseydi bile 1941'den 43'e kadar ben Kafkas Dağları'nı aşıp da Bakü'ye, Azerbaycan'a veya Grozny'ye ulaşabileceğini düşünmüyorum. Almanya'nın da Türkiye'nin de. Savaşın Almanya aleyhine dönmesinden sonra Almanlar büyük ihtimalle Türkiye'deki birliklerini merkez cepheye, yani Rusya cephesine doğru çekmeye başlayacaklardır. Böyle bir senaryoda Türkiye Sovyetler Birliği ile baş başa kalacaktır. Aynısı Finlandiya'nın da başına geldi ve Finlandiya Sovyetler Birliği'ne direnebildi. Bunu yapmasındaki temel sebep arazi ve piyade taktiklerini iyi kullanmasıydı. Ayrıca Finlandiya'nın nüfusunun o dönem için 4,5 milyon, Türkiye'nin ise 14,5 milyon olduğunu düşünürsek Türkiye'nin daha iyi bir de performans sergilemesi muhtemel. Yani Türkiye savaşa girseydi Almanya çekildikten sonra Sovyetler Birliği'ni 45'e kadar oyalayabilirdi ve daha sonrasında Amerikalılarla veya İngilizlerle bir anlaşma yaparak barış anlaşması sağlayabilirdi. Çünkü hiçbir Amerikalı veya İngiliz Sovyetlerin Akdeniz'e, Türkiye gibi en geniş kıyısı olan ülkeden inmesini istemezdi. Bu yüzden büyük ihtimalle Türkiye Sovyetleri 45'e kadar tek başına oyalamak zorunda kalacaktı ve bunu ağır kayıplarla da olsa başarabilirdi. Sanayisinin olmayışını ağır piyade kayıplarıyla ödeyeceği için nüfusumuz bugünkünden çok daha az olabilirdi. Yani savaşta ortalama 4 milyon nüfus versek ve bunu çarparak arttırdığınızda doğacak çocukların eksikliğini de hesaba katarsanız Türkiye'nin bugün çok çok daha az bir nüfus olabilirdi sırf bu savaş yüzünden. Ayrıca savaş bize girmese bile sarsan ekonomimiz savaşa girdikten sonra tamamen çökecek, tarım durabilecek ve açlıklar başlayabilecek. Burada Türkiye'ye savaş sonunda iki seçenek gözüküyor. Birincisi Amerika, İngiltere, Batı kuklası bir devlet olmak veyahut da Sovyetlere teslim olup Varşova Paktı'nın ileriki bir üyesi veya Sovyet kuklası bir devlet olmak. İkisi de Türkiye açısından iç açıcı bir durum olarak gözükmüyor. Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'na Almanların yanında girmemesi Türkiye'nin aslında yapmış olduğu en büyük başarı diyebiliriz. İsmet İnönü Osmanlı'daki kariyerinde de Cumhuriyet kariyerinde de hep ülkeler arasında iyi bir diplomat olmuş bir insandır. Atatürk'ün anlaşmalara onu göndermesindeki sebep de budur. İsmet İnönü çok iyi ülkeleri kontrol eder onlarla münakaşa içine girdiğinde. İsmet İnönü'nün bu manipülasyonları sayesinde Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girmemiş ve ayakta kalabilmiş bağımsız bir devlet olabilmiştir. Eğer Türkiye 2. Dünya Savaşı'na girseydi özellikle de Almanya'nın yanında sonu pek iç açıcı olmayacaktı. Müttefiklerin yanında zaten girdi diyecek olursanız onu da ayrı bir senaryoda işleyeceğiz. Gerçekten sıcak bir savaşa girseydi veyahut da bir Alman saldırısına uğrasaydı Türkiye'nin durumu ne olurdu? Bir sonraki videolarımızda takipte kalın arkadaşlar.